Ee, Maltepe buluşması için kim toplanır diyenler İdealtepe'de insanlar yürümeye başladılar. Toplanma alanına doğru. Güle güle. <laughs> Gördüğünüz gibi yine bir bayram havası. İnsanlar öyle canlı ve güleç. Etrafında alkışlayanlar, arabalar korna çalıyor. Balkonda bayrak sallayanlar. Herkes bir şey istiyor. Her şey tek bir şey istiyor herkes. Bakın Türk bayraklarıyla sadece yürüyor insanlar. Geçen, onlara kornalarıyla eşlik eden arabalar. Türkiye bir şey istiyor.